Bugünkü kıymetli konu endokrin cerrahi uzmanı Profesör Doktor Adem Karataş. Bugünkü röportaj konumuz ise tiroid nodülleri üzerine bir röportaj gerçekleştiriyoruz kendisiyle. Ben sizlerin huzurunda teşekkür etmek istiyorum Adem Hocama röportaj teklifimi kabul ettiği için. Kanalıma hoş geldiniz Adem Hocam.
Nidacığım çok teşekkürler. Ee, sen de hoş geldin. Ayrıca toplumun büyük bölümünü ilgilendiren ciddi bir sağlık problemiyle ilgili bilgilendirici bir video hazırlama isteğini de hem sevgiyle hem de anlayışla karşılıyorum. Bu değerli bir konu ve birçok insanı ilgilendiriyor. Umarım bugünkü sohbetimiz izleyenler de dinleyenler de bu konunun çözümüyle ilgili katkı sağlayacak bazı bilgilendirmeler oluşturur. Tekrar hoş geldin.
Çok sağ olun. İlk sorumla başlıyorum. Tiroid nodülü nedenleri nelerdir hocam?
Tiroid nodülü genellikle kadınlarda ve kırk yaş üstü kadınlarda sık gördüğümüz, iyi yönetilmesi gereken, zaman zaman tiroid kanseri, zaman zaman hipertiroidi dediğimiz zehirli guatr, zaman zaman multinodüler guatr dediğimiz tiroid büyümesine sebep olan e, oluşumlar. Tiroid nodülleri neden olur diye bir özetleme yapmak gerekirse, beslenme alışkanlıkları, çevresel faktörler ve genetik faktörler bir arada değerlendirilebilir bu konuda. En önemli sebebi iyot eksikliğidir. doksanlı yıllardan sonra özellikle e, tuzlara iyot eklenmesi sebebiyle iyot eksikliği büyük ölçüde giderildi. Bu etken ortadan kaldırıldığı gibi görünüyor. Ama guatrojen besinler dediğimiz iyotun tutulmasına ve kullanılamadan vücuttan atılmasına sebep olan bazı besinler e, iyotun kullanılmaması sebebiyle iyot eksikliğine yol açabiliyor. Türkiye'de bazı bölgelerde, özellikle Karadeniz'de işte karalahana ve benzeri besinlerin sık tüketilmesi sebebiyle guatrın sık görüldüğünü biliyoruz. Yani buna endemik, bölgesel sebep diyebiliriz. E, radyasyonun e, tiroid bezi üzerinde, çünkü tiroid bezi iyodu metabolize eden ve iyota aşırı ilgi duyan bir organ. E, radyoaktif iyot yayılımı sebebiyle iyot radyoaktif kirlilikte en çok hasar alan organlardan bir tanesi tiroid. E, ve bölgemize yakın bir e, nükleer facia olduğunu göz önünde bulundurursak Çernobil sonrası, o da tiroid bezi hastalıklarına ve tiroid nodüllerinin artmasına sebep olan bir faktör. Genetik olarak da özellikle kronik tiroiditlerde yalancı nodül dediğimiz nodüller görülür ama uzun vadede gerçek nodüller ve can sıkıcı sebepler ortaya çıkabilir. Dolayısıyla özetleyecek olursak genetik faktörler, çevresel faktörler ve beslenme alışkanlıkları tiroid nodüllerinin en önemli sebebidir.
Tiroid nodülleri belirtileri nasıl oluyor?
Tiroid nodülleri her zaman belirti vermeyebilir. Bu önemli bir bilgi çünkü Bir uyarıyla başlamak istiyorum. Her tiroid nodülü bir kanser değildir. Ama her tiroid kanseri bir tiroid nodülünden kaynaklanır. Dolayısıyla bazı tiroid nodülleri hiç bulgu vermeden tamamen laboratuvarla, görüntüleme yöntemleriyle saptanabilir. Dolayısıyla hastada hiçbir şikayete yol açmayabilir. Ama şikayete yol açacaksa en sık karşılaştığımız şikayetler boyunda şişlik, yutma güçlüğü, ses kısıklığı, e, tiroid bezinin büyümesine sebep olabilecek e, ve etrafındaki yumuşak dokuların alanının daralmasından kaynaklanan problemlerle ortaya çıkabilir. En sık sebepleri, e, belirtileri boyunda şişlik, yutma güçlüğü, solunum problemleri ve ses kısıklığı olarak özetlenebilir.
E, tanısı nasıl konuluyor peki?
Şimdi eğer hastanın bir şikayeti varsa, bize müracaat ettiğinde boynumda bir şişlik var denildi, dedi ise ya da bahsettiğimiz az evvelki şikayetlerinden biri varsa mutlaka bir boyun ultrasonografisi yapmak gerekir. Boyun ultrasonografisi iyi bir merkezde ve deneyimli biri tarafından yapıldığında tiroid bezinin büyüklüğü, yerleşimi, içinde nodül olup olmadığı ve nodüllerin hangi özelliklere sahip olduğu konusunda çok ciddi bilgi verici olacaktır. Dolayısıyla biz tiroid nodüllerinin tanısını koymakta en sık ve en güvenilir yöntem olarak şu anda tiroid ultrasonografisini, boyun ultrasonografisini kullanıyoruz. Ve ultrasonun da kendi içinde Doppler ultrasonografi, elastografi gibi nodülün e, niteliğine dair ek bilgiler verecek başka e, parametreleri de kullanma şansımız var.
Kanser açısından daha riskli olan tiroid nodülleri var mıdır?
Tiroid nodüllerini kanser açısından e, sınıflandırırken ikiye ayırıyoruz. Hastaya ait özellikler ve nodüle ait özellikler. E, yirmi yaş altında e, ortaya çıkan nodüllerden rahatsız oluyoruz kanser riski açısından. Erkek hastalarda ortaya çıkan nodüllerden rahatsız oluyoruz. Hastanın geçmişinde radyasyona maruziyet, tedavi sebebiyle ya da az evvel saydığımız nükleer kirlilik sebebiyle radyasyona maruziyet varsa bu da bizi rahatsız ediyor e, kanser riski açısından. Bunlar hastaya ait özellikler. Nodüle ait özellikler de ultrasonografide e, mikrokalsifikasyon dediğimiz kireçlenme odaklarının olması, solid sert bir nodülün olması, nodül içinde kanlanmanın artmış olması, e, sınır düzensizliği, tek bir nodül olması gibi buna e, başka faktörleri de eklenebilir ama çok teknik detaya girmeden özetleyeceğim. Bu faktörler bir araya geldiğinde e, hem hastanın hem nodülün özelliklerini birleştirdiğimizde kanser açısından bir risk oluştur- skalası oluşturuyoruz. Buna göre de ileri tetkik ya da tedaviye karar veriyoruz.
Tiroid nodülleri tedavi yöntemleri nelerdir?
Şimdi sevgili Nida, tiroid nodüllerinin tedavisine karar verirken hangi tip bir nodülle uğraştığımızdan başlamak gerekiyor. Çünkü az evvel söyledim. Bu bir multinodüler guatr sebebiyle tiroid büyümesine yol açmış bir nodül mü? E, hipertiroidiye yol açmış bir ze- e, zehirli guatr e, kliniğiyle gelmiş bir nodül mü? Yoksa tiroid kanseri özellikleri taşıyan bir nodül mü? Yoksa e, olağan büyüme, kırk yaş üstü kadınlarda sık sık karşılaştığımız herhangi bir kanser özelliği taşımayan, e, tiroidin çalışmasını da bozmamış olan e, bir nodül mü? Hangi nodül olduğunu belirleyerek ona göre bir tedavi planı belirlemek gerekiyor. Elimizdeki seçenekler eğer hipertiroidi ise bu nodül, yani zehirli guatıra yol açmışsa ilaçla tedavi edebiliriz, radyoaktif iyot verebiliriz ya da cerrahi yöntem kullanabiliriz. Multinodüler guatrda tiroid bezi çok büyümüş ve komşu organları etkilemişse, az evvel söylediğimiz yutma güçlüğü, ses kısıklığı, solunum problemleri gibi, o zaman cerrahi düşünülebilir. Eğer tiroid kanseri varlığı ya da şüphesi söz konusu ise o zaman tedavisini cerrahi ile yapmak gerekir. Ama burada altını çizerek söylemek gereken şey şu, her tiroid nodülü ameliyat gerektirmez. Özellikle kırk yaş üstü kadınlarda bunu belki üçüncü ya da dördüncü kez söylüyorum çünkü bu önemli. Nodül görülmesi şaşırtıcı değildir. Dolayısıyla nodül görüldüğünde mutlaka radikal ileri bir tedaviye ihtiyaç olmayabilir. Bu nodülü az evvel saydığımız kriterler, fonksiyon, karakter ve büyüklük kriterlerine bağlı olarak iyi değerlendirmek ve ona göre karar vermek gerekir. Yoksa hastalar ya gereksiz tedaviler alır ya gereksiz cerrahiler uygulanır. E, tiroid bezi kıymetli bir organdır ve mümkün olduğunca korumak gerekir.
Nodüler guatrda izleme alınan hastalarda neler yapılmalıdır?
Şimdi nodüler guatrda eğer ultrasonunu yaptık hastanın ve bir kanser şüphesi taşımadığını düşündük nodülleri. Her nodülü ayrı ayrı değerlendirmek gerekiyor. Ee, ve boyut olarak da etraftaki organları tehdit edecek, soluk borusunun şeklini bozacak, yutma güçlüğüne yol açacak bir büyüklüğe ulaşmadığını varsayarsak ve aynı zamanda çalışma kusuru olmadığını, yani hipo ya da hipertiroide yol açmadığını düşünürsek, laboratuvar bulguları bu yönde ise hastanın özelliklerine göre altı ay ya da bir yılda ultrasonla takip etmek mümkün. Eğer altı aylık ultrason periyotlarını üç defa üst üste yaptığımızda, yani bir buçuk yılın sonunda boyut ve içerik açısından hiçbir değişiklik görülmüyorsa yıllık ultrason takibi yeterli. Daha sık bir ultrasona ya da her ultrason esnasında biyopsi yapmaya gerek yok. Biyopsiyi ancak kanser şüphesi söz konusu olduğunda, az evvel saydığımız kriterler söz konusu olduğunda yapıyoruz.
Peki tiroid nodülü hangi durumlarda ameliyat tercih ediliyor?
Az evvel konuştuk, bu önemli.
Bir kere bu soruya şöyle başlamak istiyorum. Her tiroid nodülü ameliyat gerektirmez. E, tiroid kıymetli bir organdır ve tiroid için ameliyat kararı vereceksek elimizde mutlaka ciddi bir gerekçe olması gerekir. Bu gerekçeler nelerdir? Bir, biyopsiyle kanser tanısı konulmuş ya da kanser şüphesinin güçlü olduğu hastalar. İki, tiroid nodülü zemininde ortaya çıkmış hipertiroidinin ilaca yanıt vermiyor olması ya da ilacın ciddi yan etkileri sebebiyle tedaviye devam ediliyor, edilemiyor olması. Üçüncüsü, e, tiroid bezinin büyüklüğü sebebiyle komşu organlarda, soluk borusunda, yemek borusunda e, fonksiyon bozuklukları, şekil bozuklukları ortaya çıkmış olması. E, bu üçüncüsü göreceli, yani tartışılabilir bir ameliyat gerekçesidir. Hastadan hastaya değişebilir. Ama saydığımız üç temel sebeple biz tiroid e, nodüllerini ameliyat ederiz.
Peki tiroid nodül ameliyatının riskleri nelerdir?
Tiroid bezi soluk borusunun önünde ve boyunda kıymetli organlarla ciddi komşuluğu olan bir e, organ. Bu sebeple çalışılan alanda komşuluk eden bütün organlar e, bu ameliyat esnasında risk altındadır. E, bu sebeple titiz e, ve özenli bir cerrahi gerektirir. Tiroid ameliyat olacak bütün hastalarımızla paylaştığımız iki temel risk vardır. Bunlardan bir tanesi ses tellerine giden sinir soluk borusu ile tiroid bezinin arasından geçer ve çok yakın bir komşuluk ilişkisi vardır. Bu sebeple hastalarda geçici, çok nadiren de kalıcı ses kısıklığı yaşanabilir. Mutlaka hasta bu konuda bilgilendirilmelidir. İkincisi paratiroid bezi dediğimiz vücudumuzdaki kalsiyum metabolizmasının ana hormonunu üreten küçücük kırmızı mercimek tanesi büyüklüğünde olan ve tiroidin altında ve üstünde yerleşmiş bezcikler vardır. Onları da mutlaka bu ameliyatta korumak gerekir. Eğer onlar tiroid beziyle çıkarılırsa bu sefer hastanın hipokalsemi, kalsiyum düşüklüğüne bağlı şikayetler olacaktır. Ee, ve onun için ayrıca ilaç kullanması gerekir. İki temel risk ses kısıklığı ve hipoparatiroididir. Ee, hem kullanılan enstrümanlar hem cerrahın deneyimi e, bu risklerin her geçen yıl biraz daha azalmasına yardım etmektedir. Önemli olan şey ses kısıklığı olduğunda bunu iyi yönetmek ve kalıcı hale gelmesini engellemektir. Ee, şimdi ses telleri ile ilgili yapılan işlemler kalıcı ses kısıklığı riskini ortadan kaldırdı. Dolayısıyla e, hastalar bu iki temel risk konusunda bilgilendirilmeli. Onun dışında bütün cerrahilerde olabilecek işte kanama, yara enfeksiyonu gibi riskler vardır ama çok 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 nadiren karşılaştığımız şeyler gerçekten. Ee, hastalar ameliyat öncesi başıma ne gelir, ne tür riskler taşıyordur diye düşünüyorsa az evvel söylediğim sebepler e, bu konuda bilgilendirici olacak.
Her ameliyat süresi tabii ki de farklıdır ama tiroid ameliyat süresi ne kadar tahmini oluyor?
Şimdi şöyle, aslında bu soruyla ben şunu da cevaplayayım.
Bir kere ameliyatın başarısını ya da etkisini ölçmek için kullandığımız birinci kriter süre değil. Birinci kriterimiz daima etkinlik ve güvenlik. Yani biz ne için ameliyat ettik bu hastayı? Tiroid kanseri için. Bu tiroid kanserinden kurtuldu mu bu hasta? Ameliyat bittiğinde tedavi ettik mi? Şifa oldu mu? Birinci kriterimiz bu. İkincisi, biz bunu yaparken hastada yeni problemler yaşanmadı. Az evvel saydığımız risklerden hastayı koruduk mu? Bu. Üçüncüsü, biz bunu hangi sürede yaptık? Yani gördüğünüz gibi üçüncü ya da belki dördüncü, beşinci sırada gelecek. Ama yine de hastalar çok merak ederler. Çünkü anestezi almamış bir hasta ki ben hayatımda hiç ameliyat olmadım. Bu bir endişe yaratıyor olabilir ya da bir merak yaratıyor olabilir. Ortalama kırk dakika süren bir ameliyattır bu. Dokunun müsaitliğine, yapacağımız işlemin büyüklüğüne ki zaman zaman tiroid kanserleri için sadece tiroid bezini çıkarmak yetmez, komşu lenf bezlerinin tamamını temizlemek gerekir ve bazen de yemek borusunda, soluk borusunda kanserle ilişkili bir tutulum varsa rekonstrüksiyon, yani onların çıkarılıp onarılması gerekebilir. yedi sekiz saat süren ameliyatlarımız da var ama genellikle nadiren buna ihtiyaç olur. Sadece tiroid ameliyatı olacaksa bir hasta ortalama kırk dakikalık bir saatlik bir ameliyat onu bekliyor demektir. Ve söylediğim gibi cerrah e, hiçbir zaman bu konuda aceleci olmaz. E, hastanın hastalığını şifayla tedavi edecek bir özen göstermesi ve ameliyat bittiğinde de hastanın yeni sorunlar yaşamamış olmasını arzular.
Peki ameliyat sonrası ile ilgili son iki sorum var. Ameliyat sonrasında hasta nelere dikkat etmesi gerekiyor ve beslenmesinde asla tüketmemesi gereken besinler nelerdir?
Şimdi son sorunu önce cevaplayayım sevgili Nida. Ee, beslenme ile ilgili son zamanlarda biliyorsun toplumda aşırı bir duyarlılık söz konusu. Fakat orada benim e, kişisel olarak karşı çıktığım bir şey var. Paracelsus on beşinci yüzyılda yaşamış e, ve benim çok değerli bulduğum bir bilim adamı. Modern, e, geleneksel tıptan gelen bilgileri modern tıbba, laboratuvara aktarmayı, aktarmaya çalışmış bir kimyager aynı zamanda. Paracelsus'un çok sevdiğim bir sözü var. Diyor ki Paracelsus, tabiattaki her şey zehirlidir, aynı zamanda şifalıdır. Zehirle şifayı ayırt eden tek şey dozdur. Dolayısıyla biz bu beslenme konusunda aslında her şeyi tüketebiliriz. Eğer alerjimiz yoksa, özel bir duyarlılığımız yoksa, diyabet gibi bir metabolik hastalığımız yoksa. Yeter ki biz bunun ölçüsünü kaçırmayalım. Bu konuda bir kısıtlamamız yok. Ama tiroid hastalarının ameliyattan sonra beslenmesiyle ilgili önerdiğimiz birkaç şey var. Eğer radyoaktif iyot alacaksa, kanser sebebiyle ameliyat etmişsek mutlaka bir iyot diyeti öneriyoruz. Yani iyottan fakir, iyot içermeyen besinlerle beslenmesini istiyoruz. Çünkü ameliyat sonrası radyoaktif iyot vereceksek alacağı iyot tedavisinin etkinliğini artıran bir diyet bu. Ama ömür boyu şunu yemeyin, bunu içmeyin diye bir kısıtlamamız olmuyor. Aslında ameliyattan sonra beslenmesine dikkat etmek yerine Ki genel sağlık prensipleri sebebiyle her zaman dikkat etmeli hasta, onu ayrı tutuyorum. Asıl ameliyat olmadan önce, örneğin guatrojen besinler dediğimiz karalahana, brokoli gibi şeylerin sık ve yoğun tüketilmesi, e, Hashimoto hastalarının diğer tiroid hastalarından ayrı olarak iyottan zengin beslenmesi, bunlar sakıncalı şeyler. Dolayısıyla hastaların kişisel özelliklerine göre diyet programları öneriyoruz. Ama dediğim gibi tiroid ameliyatı olmuş bir hastanın ömür boyu tüketmemesi gereken sakıncalı ya da yasaklı bir beslenme programı olmayacak. Nelere dikkat etmesi gerekir? E, tiroid ameliyatları çeşitli şekilde yapılıyor. Lobektomi dediğimiz tiroidin tek tarafını çıkardığımız, total tiroidektomi dediğimiz tiroidin tamamını çıkardığımız ameliyatlar yapılabiliyor. Eğer total tiroidektomi yapmışsak, tamamını çıkarmışsak mutlaka hastanın ömür boyu bir hormon replasmanına, tiroid bezinin ürettiği hormonu dışarıdan almaya ihtiyacı oluyor. Ee, böyle durumlarda hastalardan ricamız bunun ritmini aksatmamaları, her sabah uyandıklarında aç karnına bu ilaçları almaları. Çünkü metabolik ritimlerini en üst düzeyde tutmak için bu özene ihtiyaç var. Bunu rica ediyoruz hastalardan. Dikkat etmeleri gereken en önemli şey hormon replasmanlarını doğru zamanda ve doğru şekilde almak. Onun dışında ameliyat olma gerekçelerine bağlı olarak, örneğin bir tiroid kanseri sebebiyle ameliyat yapmışsak periyodik kontroller olacak. E, sintigrafi ile, tiroglobulin değeriyle, değeriyle ya da ultrasonografi ile belli aralıklarla hastalığın tekrarlayıp tekrarlamadığını görmek istiyoruz. Onun da hastadan hastaya risk faktörüne göre değişir. Bir takvimi var. Bu hastanın bu takvime uymasını istiyoruz. Bazı hastalar için altı ayda birdir bu kontrol süresi, bazı hastalar için yılda birdir. Mutlaka kişisel olarak çıkarıyoruz bu e, risk değerlendirmesini ve ona uysun istiyoruz. Bu söylediğimiz şeylerin tamamı hastanın kendi menfaati için, hastalığın tekrarlamaması için, eğer doğru ameliyat yapılmışsa, doğru tedaviler alınmışsa, tiroid kanseri son derece yüz güldürücü yanıt veren bir hastalık. Ee, bu sebeple yeter ki bir ihmal söz konusu olmasın, yeter ki bir yanlış söz konusu olmasın. E, tiroid kanseri tanısı almış hastalar doğal olarak hastalığın isminden endişelenebilirler. Kanser tanısı almak kimseyi mutlu etmez. Herkes de belli düzeyde bir endişe yaratabilir. Ama bilsinler ki tiroid kanserini diğer kanserlerden ayıran iyi, sevindirici bir özellik var. Tedaviye çok iyi yanıt verir ve tiroid kanserinin e, en önemli tedavisi cerrahidir. Cerrahi şansını yitirmemiş, anaplastik kanser dediğimiz çok çok nadiren gördüğümüz bazı tiroid kanserlerinde cerrahi şansı olmayabilir. Cerrahi şansını yitirmemiş her hasta tiroid kanseri sebebiyle hayatını kaybetme endişesi taşımaktan uzak olarak değerlendirilebilir. Yeter ki doğru zamanda yapılsın, yeter ki ihmal edilmemiş olsun, yeter ki tamamlayıcı tedavileri doğru şekilde verilmiş olsun. Bunların hepsini günümüz teknolojisiyle yapmak mümkün.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Çok güzel aydınlatıcı bilgiler paylaştınız. Emeklerinize sağlık.
Nidacığım, ayağına sağlık. Ben teşekkür ediyorum davet ettiğin için ve insanları sağlık konusunda bilgilendirme gayretinden dolayı da tebrik ediyorum. Çünkü e, yaşadığımız yüzyıl sağlığımızı tehdit eden unsurların da arttığı ama aynı zamanda sağlık imkanlarının da arttığı bir yüzyıl. Bunlar başa baş gidiyorlar. E, eğer biraz sağlığımıza özen gösterir, teknolojinin gelişen imkanlarından da faydalanmayı e, ihmal etmezsek e, sağlık konusunda hem daha duyarlı, hem daha bilinçli, hem de daha sağlıklı oluruz.
Çok sağ olun hocam. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.